Evet, şu anda eski Buca'mızın eski kaymakamı, başarılı kaymakamı Fecri Fikret Çelik ile beraberiz. Evet efendim, şimdi Haritacılar sitesindeyiz ve şurada bizim de daha önce yayınladığımız bir görüntü var.
Evet.
<laughs> Yani Seferihisar'a yakışmayacak bir görüntü. Neler söylemek istiyorsunuz?
Beyefendi, biz burayı biz hemen biraz yukarısında Esenevler sitesinde oturuyoruz. Biz yıllardır bu plajı yurttaş olarak, vatandaş olarak kamuya açık olan plajı kullanıyorduk.
Evet.
Muhtelif zamanlarda Haritacılar sitesinin sakinleri tarafından bazı tacizlere, sözlü veya vesaire tacizlere uğrasak da çok fazla önemsemedik. Gelirdik haftanın bir günü, iki günü zaten ben o zaman çalışıyordum. Eşim de çalışıyordu. Geliyorduk bir ay falan yazlığımızda kalıyorduk. 3 gün, 5 gün gelip burada denize giriyorduk. Geçen sene sitenin avukatı ve site sakinleri burada daha önce bir yurttaşın, vatandaşın mahkemeye başvurması üzerine bu sosyal tesisleri ve alanı kendi eski haline getirin diye bir karar alınmış bahanesiyle bizim kullandığımız şu bölgenin tamamına biraz ileride kayaları kırarak, yani hem kıyı kanununa hem devletin kamu arazisine taciz ve tecavüz ederek o kayalıkları, taşlıkları vesaireleri getirip şu gördüğünüz yerin bir kısmı otopark olarak kullanılıyordu vatandaş tarafından.
Evet.
Diğer tarafı da bildiğiniz gelip şezlongunu koyan, sandalyesini koyan oturup burada denizden faydalanıyordu. Bunun tamamını maalesef ortadan kaldırdılar. Bu hale getirdiler. Yetmiyormuş gibi yukarıda birkaç tane daha yerler var.
Evet.
Merdivenle inilen. Oralara da demir kapılar koydular. Demir kapılar koyduktan sonra da malumunuz insanlar anahtarı vesairesi yoksa içeri girip oradan faydalanamadılar.
Evet.
Bu bölgeyi sadece bırakmışlar. Bu bölgeye de büyük bir ihtimalle tekrar bir şeyler yapıp yukarıda, ileride, biraz daha ileride orada da insanlar araçlarını park edip denizden faydalanıyorlardı. Oraya da hakları, yetkileri olmadığı halde ağaçlar dikmişler ve yolu tamamen tahrip ederek araçların girişini engelleyecek şekilde bir tedbir almışlar. Tabii bizim haberimiz yok bir takım gelişmelerden. Vatandaşların bir kısmı şikayet etmiş. O şikayetin mahiyeti de gene bu şekilde denizden istifade etmemizi engellemek amacıyla bu tür şeyler yapıldı diye.
Ve bunlar maalesef bu kayaları buradan kaldırmak için biz de kaymakamlığa müracaat ettik. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne şikayetimizde bulunduk. Valiliğe daha doğrusu şikayet ettik. Valilik bayramdan sonra büyük bir ihtimalle bu kıyı kanununa muhalefet, direkt muhalefet sayılan bu şeyin denizin sıfır noktasına dökülen taşları haritacılar sitesine büyük bir ihtimalle kaldırtacak. Çünkü yasal olarak bunu yapmalara hakkı yok. Yani burası kıyı kanununa muhalefettir. Başka hiçbir ismi yok. Yani siz burayı kullanmayabilirsiniz ama buraya taş yıkamazsınız, taş yığamazsınız.
Evet. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bir de tabii biz bunu engellemek için yasal olarak elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Efendim belediyenin açtığı bir dava vardı. Belediye avukatının davaya mazeret bile bildirmeden girmemesi nedeniyle belediye bu davayı kaybetti. Ancak belediye başkanımız İsmail Yetişkin'le görüştük biz. Sayın Yetişkin karara itiraz edeceklerini söyledi. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Tabii mutlaka edilmesi gerekiyor. Orada bir yani görevi tam anlamıyla yerine getirmediği anlaşılıyor belediyenin avukatı. Ve belediyenin avukatıyla sitenin avukatı da öyle de bir çelişki var burada. Tabii yasal olarak belki engel olmayabilir ama etik olarak doğru değil bu.
Engel değil, karı koca olmaları etik olarak değil.
Sonuçta çünkü avukat hanımın ailesi de burada oturuyor benim bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla haritacılar sitesi de bir taraf oluyor o. Ama ben belediye başkanının o yanlışı düzelteceğini düşünüyorum. Yani böyle bir şeye izin vermeyeceğini düşünüyorum.
Düzeltecek söz verdi. Evet.
Çünkü hiçbir hak, hukuk, adalet diyen hiç kimse böyle bir şeye izin vermez, vermemeli. Biz de bunun arkasında duracağız. Biz de bunu sonuna kadar kovalayacağız elimizden geldiğince.
Evet. Evet. Şimdi efendim siz Buca'da uzun yıllar başarılı bir kaymakamlık yaptınız.
4 yıl, 4 yıl yaptım. Evet, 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 evet.
Şimdi Sayın Kaymakamım, şurada bir görüntü var.
Evet, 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 evet.
Bakın ileride. Şöyle oraya doğru gidelim isterseniz. Demir bariyerle
Evet, kapatmışlar.
kapatmışlar.
Maalesef, evet.
Ve şimdi burada da 20'ye yakın ev var.
Evet, evet.
Veya 15. Şimdi bir idareci olarak sizin bu konudaki düşünceleriniz neler? Yani vatandaş kafasına göre mesela buradan ambulans geçecek, yangın geçerse, yangın olursa itfaiye geçecek. Neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Hiçbir şekilde Hiçbir kamu kurumu da bunu yapamaz. Çünkü sahil yurttaşa açıktır, vatandaşa açıktır. Ama burada şu olur, gelir vatandaşı rahatsız eder, gelir insanları taciz eder, gelir yanlış bir şey yapar, gelir Haritacılar sitesi sakinlerinin rahatsız olabileceği bir davranışta bulunur. Açarsınız devletin polisini, jandarmasını ararsınız, gereken tedbiri alırsınız, gereğini yaparsınız. Ama ben burayı kapattım diye hiçbir şekilde böyle bir şey yapılamaz.
Evet. Şöyle iyice yaklaşıp bir göstereyim burayı.
Hiçbir şekilde bunu hiç kimse yapamaz. Hiçbir şekilde yapamaz. Hiç kimsenin buna hiçbir şekilde hakkı yok.
Evet, görüyorsunuz.
Ama maalesef, maalesef evet.
Bu yol kamuya açık bir yol.
Tabii ki, tabii ki.
Ve gördüğünüz gibi burası bu şekilde kapanmış.
Sahil, sahil sonuçta. Sahil. Evet.
Kaymakam Bey'imizin söylediği gibi de bu tamamen kanunsuz. Evet, söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ama biz Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü, Valiliği ve Seferihisar Kaymakamlığı'nın ve Belediye Başkanlığı'nın bu haksız, hukuksuz, zorba tavrı bertaraf edeceğini düşünüyoruz ve ümit ediyoruz. Bizim yapabileceğimiz başka bir şey yok.
Peki. Teşekkür ederim.
İyi günler dilerim.